Isırgan otu, tarih boyunca tedavi için kullanılmış şifalı bir bitkidir. Yapraklarında bulunan tüp şeklindeki tüylere temas edildiğinde içerinde bulunan kimyasal asit cildi tahriş eder, kızarıklığa ve kaşıntıya neden olur. Bu nedenle bitkiyi toplarken eldiven kullanmak gerekir ancak bu bitki kaynatılıp güçlü yağları çıkarıldıktan sonra batma etkisi ortadan kalkar. Antioksidan, antimikrobiyal, antiülser ve ağrı kesici özelliklere sahiptir. Isırgan otu, flavonoidler, formik asit, bitki sterolleri, bitki enzimleri, fenilpropanlar, kumarinler, terpenoidler, potasyum, kalsiyum, demir, fosfor, magnezyum, betakaroten, lutein ve A, B, C, K vitaminlerini içermektedir. Isırgan otunun bu besin değerlerine baktığımızda, neden yüzyıllardır insanların bu şifalı bitkiyi kullandığını çabucak anlıyoruz. Bu videomuzda ısırgan otunun faydalarını, zararlarını ve son olarak çayının tarifini anlatacağız. Tüm bilgilerden faydalanmak ve önemli noktaları kaçırmamak için videonun sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederiz. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Isırgan otunun faydaları nelerdir? 1. Vücudu temizler. Isırgan otu vücuttaki toksinleri temizler, idrar söktürücü özelliği, vücutta etkisizleştirilen toksinlerin hızlı bir şekilde vücuttan atılmasını sağlayabilir. Bu durum, bağırsakların besin alımını arttırarak sindirim sürecinin sorunsuz bir şekilde çalışmasını sağlar ve tehlikeli toksinlerin birikmesini önler. Ayrıca lenf sistemini uyarır ve böbreklerdeki fazla toksinlerin atılmasına yardımcı olur. 2. Böbrek taşlarını önler. Bu bitkinin içeriğindeki etkin maddeler böbrek, safra kesesi ve mesanede oluşan taş ile kumun kolayca atılmasını sağladığı gibi, taş kum oluşumunu da önler. Ayrıca idrar söktürücüdür ve mesaneyi enfeksiyon ve ödemden korur. 3. Dolaşımı arttırır ve kanın temizlenmesine yardımcı olur. İçerdiği C vitamini ve demir maddesi sayesinde kan hücrelerini dengeler, kan hücrelerini artırarak dolaşımı kolaylaştırır. Bunun yanı sıra yaralanmalarda oldukça etkili bir ottur. Kan dolaşımı düzenlediğinden damar tıkanıklığını, bunun akabinde de kalp hastalıklarına yakalanma oranını azaltır. 4. Kemik ve eklem sağlığına iyi gelir. İçeriğinde bol miktarda mineral ve kalsiyum içerdiğinden kemiklerdeki dokuları onarır. İleri yaşlarda görülme ihtimali olan kemik erimesi ya da kemik rahatsızlıkların yaşanma olasılığını düşürür. Bunun yanı sıra eklem ve kas ağrılarına iyi gelir. Uzmanlar romatizma ve kireçlenme hastalarına doğal tedavi olarak önerir. Eklem ağrıları için suda kaynatılan ısırgan otu masaj yapılarak ağrının olduğu bölgeye uygulanır. 5. Cilde ve saça faydalıdır. Akne ve sivilce oluşumunu önler, yüksek antioksidan içerdiğinden ciltteki deforme hücreleri azaltır, lekelere karşı anti-aging etkisi vardır.
Genel olarak suyu tonik olarak kullanılır. Bunun yanı sıra saç dökülmesini de önleyen önemli bir besindir. Kafa derisindeki hasarlı hücreleri azaltarak kepek oluşumunu önler. 6. Alerjik hastalıklara iyi gelir. Araştırmalar, bu bitkiden alınan bazı ekstrakt birleşimlerinin alerjik reaksiyonları önemli ölçüde azaltabildiğini göstermiştir. Astımı olanlar çayını düzenli tükettiğinde bu rahatsızlığın etkilerinin azaldığı gözlenmiştir. Ancak astımı olanlar bu çayı doktorlarının onayını aldıktan sonra kullanmalıdır. 7. Mevsimsel hastalıkları azaltır. Alerjik hastalıkların yanı sıra solumun sorunlarına da iyi gelir. Özellikle mevsimsel geçişlerde yaşanan nezle ve grip gibi hastalıkların riskini azaltır. Isırgan otunun zararları nelerdir? Hamile kadınlar hekime danışmadan kesinlikle kullanmamalıdır. Çünkü ısırgan otu adet döngüsünü etkilediği ve rahim kasılmalarını uyarabildiği için düşük tehlikesi yüksektir. Emzirme dönemindeki kadınların da öncesinde doktoruna danışması önerilir. Kan şekerini etkileyebildiğinden ve diyabet kontrolüne müdahale edebildiğinden diyabet hastaları kullanmadan önce mutlaka doktoruna danışmalıdır. Kan basıncını arttırdığından yüksek tansiyon hastaları tüketirken dikkat etmelidir. Çok iyi bir idrar söktürücü olduğundan idrar yoluyla ilgili ilaçlı tedavi gören hastalar kullanımı için doktorlarına danışmalıdır. Kan inceltici özelliğinden dolayı bu amaçla ilaç alanların dikkat etmesi gerekir. Isırgan otu çayı nasıl yapılır? Isırgan otu kaynatıldığında ya da pişirildiğinde diğer birçok bitkinin aksine sahip olduğu vitamin değerlerini kaybetmez. Bu nedenle taze ısırgandan yapılan börekler, çorbalar, ısırgan yemeği de oldukça yararlıdır. Ayrıca taze veya kuru ısırganı çay olarak da tüketebilirsiniz. Hadi gelin size çay tarifini verelim. Kurutulmuş ısırgan otundan bir yemek kaşığı alarak kaynayan suya atın ve ocağın altını kapatın. 10 dakika demlenmeye bırakın. Fincana süzdükten sonra günde en fazla bir bardak olmak üzere içebilirsiniz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hayatın ipuçlarını bizimle öğrenmeye devam etmek için kanalımıza göz gezdirebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.